Hangi sure, hangi niyette ve hangi şeye karşı okunabilir? Onu paylaşalım. Kur'an-ı Kerim okumaya teşvik etmiş olalım. Ama hem sureyi okuyun hem anlamına bakınız ve hem de o surenin bereketinden istifade etmeye gayret ediniz arkadaşlarımız. Şimdi o sureleri ve o dualarını sizinle efendim hemen paylaşacağız. Paylaşıyorlar. Evet. Tabii bir iki soru vardı cinlerle ilgili ama geçen haftadan sorduğunuz biz cevaplandıramadık ama önümüzdeki hafta içinde söz o bir iki konu var ona da. Her gece Vakıa suresi okuyan fakirlik görmez. Mursalat suresini okuyan şirkten uzak yaşar. Fatiha bol bol okuyun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Gece ve gündüz bunu okuyan böyle manevi vesveseden kurtulur. Tembellik, uyuşukluk olmaz. Yani vesveseden kurtulur. Fatiha, İyyâke na'budu. Şimdi Müslümanları bazen Peygamberimize salatü selam falan getirince Müslümanlar Peygamberimizi çok anınca ya şirke mi girdiler ya? Bu nasıl bir kafa? Nasıl bir kafa? Peygamberi sevmek ve salatü selam getirmekten şirk doğar mı ya? Bir Müslüman günde kaç defa İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyor Fatiha'yı okurken işte. Ancak sana ya senden yardım diler. Ancak sana kulluk eder. Hangi Müslüman böyle sevgiyle şirke girer ya? Nefretle şirke girersiniz. Peygamberden nefretin yolu şirktir. Bir müddet sonra adam diyor ben de peygamber kadar büyüğüm ya diyor. Ben de Kur'an'ı onun kadar anlıyorum. Şeytan adamı dürtüyor, dürtüyor. Hadi yürü, yürü bakayım diyor. Sen peygamberi de geçersin ya yürü diyor. Evet. Allah ıslah etsin. Kur'an ve sünnete, Kur'an'a ve sahih sünnete düşman olanı gördüm, uzak durunuz. Evet, ayeti kürsü okuyan o gün şeytanın şerrinden emin olur. Pazar günleri bugün mesela güneş doğarken İhlas suresini okuyun ve düşünün Allah'ın büyüklüğünü. Muratlarının ermesine sebep olur inşallah. İstediğini elde etmesine. Ve Duha suresi her gün sabah namazından sonra okuyan kimsenin rızkı bol ve geniş. Sabah namazını kıldığınız uyurken ve dua oku kısa. Her şeyde muvaffakiyet, başarılı olma yolu açılır. Humeze, veylun likulli humezetin lumeze, nazara karşı şifadır. Kureyş suresini okuyan bereket üzerine efendim Bismillahirrahmanirrahim ile okunursa bereket gelir. Beş vakit namazdan sonra İnşirah suresini okumaya devam eden kimseye Allah hiç hesaba katmadığı yerden göğsünü genişletir, rızık gönderir. Müzzemmil suresini okuyana, efendim bunu okuyuşu adet haline getirene dünya ahirette bütün güçlükleri kolaylaştırır. Şems suresini okuyanın nasibi olur. Ben kaç sure saydım? En az 10'a yakın sure saydım. Her gün bu 10 sureyi okursanız yeter size.